Merhaba, ben Alp Disiplini Kayak Milli Takım Sporcusu Sıla Kara.
Erzurumlu milli sporcular Türkiye'nin başarılarına başarı katıyor. Onlardan biri de Alp disiplini milli takım sporcusu Sıla Kara. Kara, Bosna Hersek'te düzenlenen Uluslararası F I S Alp disiplini slalom yarışlarında Türkiye'yi temsil etti. Milli sporcumuz yarışların ikinci gününde üçüncülük elde ederek Türkiye'ye bronz madalya kazandırdı.
Erzurumluyum. Erzurum Kayak Kulübü sporcusuyum aynı zamanda. Dün ve bugün Bosna Hersek'te yapılan slalom müsabakalarında ülkemi temsil ettim. Bugün de vermiş olduğum mücadele sonucu üçüncülük madalyası ile bronz madalya ile e, kapattım.
Sıla Kara'nın yetiştiği Erzurum Kayak Kulübü'nün bu başarıda payı büyük. Türk Kayak Vakfı Başkanı Atakan Alaftargil milli kayakçıyı tebrik etti.
Ülkemizi temsil eden Sıla Kara kızımız Bosna Hersek'te yapılan uluslararası yarışmada ülkemize üçüncülük elde etti. Hem kulübümüz olarak hem de Erzurum olarak ve ülkemiz olarak Sıla'yı tebrik ediyoruz.
Sıla da başarılarına başarı katan Kayak Kulübü'ne teşekkür etmeyi unutmadı.
Bana destek olan Erzurum Kayak Kulübü ailesine, tüm Erzurum halkına ve Kardelen T V'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Dualarınızı eksik etmeyin. Umarım yarışmalarımız bittikten sonra ülkemize çok iyi puanlar ve çok güzel madalyalarla dönmeyi hedefliyoruz.